Show Haber WhatsApp ihbar hattına gelen bir görüntüyle devam edeceğiz şimdi. İstanbul Güngören'de bir binanın sakinleri diken üstünde. Nedeni eline geleni kıran, küfürler yağdıran, hatta iddiaya göre doğalgazı açıp herkesi havaya uçurmaya çalışan komşular.
Çok aşırı sıkıntı yapıyor. Evde korkuyorum, oturamıyorum. Dün bunu buraya fırlattı. İçerideyim, hani balkonuma çıkamıyorum.
Eline geçen her şeyi kırdı, yetmedi bahçedeki ağacı sökmeye çalıştı. Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen adam komşularına büyük korku yaşattı.
Güngören Güneştepe'deki bu apartmanda yaşayan kimsenin huzuru kalmadı. Çünkü iddialarına göre bu dairede oturan Bülent Bey gece geç saatlerde küfürler ediyor. Evindeki eşyaları bahçeye çıkıp tek tek parçalıyor ve onlar bu durumdan çok rahatsız. Hem huzurları kaçıyor hem de kendilerine bir şey yapar diye oldukça tedirginler.
Kapıdan çıkmaya korkuyorum. Komşulara rica ediyorum. Beni bekliyorlar merdivenin başında.
Ne yapacağını bilmediğimiz için tedirgin oluruz tabii.
Çok tedirgin oldum. Kapıma yanaşıp hani küfür ederek çık dışarı, çık dışarı diye.
Sabahlara kadar bağırıyor, çağırıyor. Biz sabaha kadar uyuyamıyoruz. Binamızda hiç huzur yok yani.
Komşular tedirgin, huzursuz ve uykusuz. İddialarsa çok ciddi.
Doğalgazı söktü, gaz çıkardı. Biz gece gaz kokusu hissettik ama tabii biz anlamadık ne oldu. Sabah fark ettik.
Sabah işe giderken doğalgazı açık bırakıyor gidiyor bazen. Binada kötü bir şekilde doğalgaz kokusu oluyor. Belki havaya uçma imkanımız da olabilir yani.
Evinde tek başına yaşayan Bülent Yılmaz iddialara göre gece saatlerinde kendi kendine bağıra çağıra konuşuyor, küfürler ve tehditler savuruyor.
Resmen karşısında başka biri varmış gibi sürekli cevap veriyor, ona kızıyor, ona bağırıyor falan filan ama ne olduğunu çözemiyoruz.
Bülent Bey iddiaya göre sadece kendi evine değil apartmandaki bu duvara da zarar veriyor. Komşuların iddiası evine giderken bu duvarı anahtarıyla bu şekilde çizdiği yönünde. İddiaların odağındaki Bülent Bey'in kapısının önündeyiz. Bunları tabii ki ona da sormamız gerekiyor. Sanırım kendisi evde yok.
Herkes çok rahatsız yani kimse dışarı çıkamıyor. Çocukları bakkala gönderemiyoruz.
Bilemiyoruz nasıl olacak. Bir hastaneye mi yatacak artık, ne yapacaksa yetkililere duyurmak istiyoruz.